Valla karşı takımı tebrik ediyorum. Sinyalspor'u tebrik ederim. Gerçekten güzel bir maç oynadılar. İlk yarıda bizi gerçekten hani böyle acaba biz de kötü mü gidiyoruz gibi bir şeye kaptırdılar ama takımımız toparladı. Güzel de bir galibiyet aldık. Moral de oldu, iyi oldu Antalya'ya gitmeden. Galibiyetle kapattık sayılı bir maçımız daha var. Ondan sonra Allah izin verirse Antalya'da Türkiye finallerinde galibiyetlerimize devam etmek istiyoruz.
Aynı aynı performansı bekliyoruz.
Aynen abi, teşekkür ederiz, sağ olun.
Peki, umarım Efendi sakatlığı ciddi değildir. İki takımı da mücadelesinden dolayı tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim. Efe'nin sakatlığı oldu. Ona buradan geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. İnşallah bir şey yoktur. Bir kontrol edeceğiz maçtan sonra bir bakalım.
Tabii rakip arkadaşı Salim Can'ı da sakatladı.
Evet, karşı kaleci de çok iyiydi. Çok ona tebrik ederim gerçekten. Takım da çok iyiydi ama ha pardon, çok pardon.
Efe'nin sakatladığı Salim Can'dı.
O arkadaşımıza da çok geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Umarım o da iyidir. Ona da geçmiş olsun.
Peki maç başı sekerek oynadı Salim Can. Belki de maçın kırılma Efe onu sakatlayarak evet.
Kırılma gerçekten kırılma anı olmamıştır inşallah abi yani. <laughs> İnşallah bir şey yoktur kardeşim.
Yani rakip o sakattan sonra zaten geriye düştü.
Aynen evet, biraz rakip de kırıldı orada. Bir kırılma anıydı gerçekten ama.
Galibiyeti Efe'ye bağlayabiliriz belki.
Evet. <laughs> Efe'yi tebrik ediyorum buradan galibiyetini. <laughs> Efe'ye armağan ediyoruz.
Peki.
Genç kardeşimize de geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum abi.
Teşekkür ederim. Başarılar dilerim bundan sonraki maç.
Ben teşekkür ederim abi, saygılar.